Selam dostlar. Bugünkü videomuzda Hidra'yı yine kesememek var. İnşallah keseriz. Bakalım. Elementlerle girdik. Kaç kritik delicim var hiç bilmiyorum. 111 kritik, 114 delici var. Canavarıma bakayım.
Başlıyor, aşağı gelin.
Canavar 89. Şuradan 3 düştüğü için. Çünkü 10 kritikli ayakkabı takmam lazım. Burada 5 kritik var. Hatta 3 değil 4 düştüğü için pardon. Neyse. Bakalım. İnşallah keseriz. Sisleri düzeltin, daha canlı oluyor. Şu an kaç vurdum göremedim. 35K'yı görüyorum. 37K. Kuzen sen kaçı görüyorsun? 38K.
Ben boss'u kestim.
40K'yı görüyor musun? Hı?
Kritik delici kaç oluyor? 100 kritik, 99 derece. Yeterli mi acaba? Umarım yeterli olur.
Olur ya.
48 falan geliyor.
O süper. Zaten 78K atan slotlara rahatlıkla yapıyordu tek başına. Bakalım. Yine de Hidra'da yeni bir şey öğrendim. Hidra'ya dalarken şey yapıyoruz. Hidra'nın vurduğu yerlerde genellikle oklar çıkıyor. O oklara bir tane çar giderse Hidra'nın canı %5 artıyormuş, direğin canı. Bakalım onu denettireceğim. Bak biz Hidra'ya vurduğumuz zaman, vurmaya başladığımız zaman burayı, direğin etrafını iyi takip et. Tamam, burada oklar çıkıyor hep. O okların üstüne git. Ölsen bile kalk bir daha git. Can çıkıyor yüksekçe yukarıya. Bir de metin görürsen söyle bize, ben hemen keseyim o metni. Abin duyuyor değil mi?
Öyle.
Tamam.
Metin etrafa mı bakacağım?
Ha, aynen. Bir de zaten etrafa şey ok çıkıyor böyle. Hidra vurdukça.
Ne oluyor, sağ solda oluyor mu?
Böyle ya, böyle daire çizeceksin.
Yok, anladım da.
Güverte falan da biliyor.
Heh.
Siktir lan, az kaptan cep parası izlemedim.
Şöyle sadece böyle. Buralarda. Böyle.
Başlıyor.
Aynen başlıyor.
Sabahtan beri ne yapıyoruz, başlıyor mu?
Bunlar ilk dalga falan böyle bir şey.
Evet.
Öyle zaman geçirmek.
Ya hadi hayırlı olsun.
Hemen kuzen geçelim. Sıkış ha, iyi sıkış.
Siz neredesiniz oğlum?
Şaman bizden önce gelir her zaman.
Sizin aklınız gitti.
Metin görürsen söyle.
Burası niye böyle lag yapıyor bende ya?
21K. 22K.
Tamam. Bu yerden bu çıkıyor.
O okları gördükçe üstüne git. Bir de yumurta var mı dikkat et. Hadi şamanla gez gez.
Oğlum bunda hiç spot yok mu lan? Oğlum buna niye hiç spotu bırakmadın?
Güzel. İlk dalga güzel geçti. Yumurta görürsen direkt söyle.
Buna bir spot atın.
Gerek.
Hız mı? Gerek yok ya. Çok hızlı olmasına gerek yok.
Neyse bastım zaten. 60'lık var.
22K'yı görüyorum yani. Bana daha grupta saldırı değeri yok olsa. Bak oklar çıktı, gördün mü? Onların üstüne git. Bak git öl. Onların üstüne git. Okların üstüne git.
Nerede oklar?
Lan görmüyor musun? İyi bak bu tarafta, bizden tarafta.
He şu şey okçuyu mu diyor?
Ok ok lan yok. Ok işareti var, yere doğru bakıyor. Bak görmüyor musun?
He.
Ha onun üstüne gideceksin.
Gittim.
Tamam, %5 can arttırıyor direğe. Bak sağ tarafta direk var, görüyor musun? Canı.
Ok çıkıyor yere.
Hı hı, o ok çıkanların üstüne gideceksin işte. Bir de metin görürsen söyle. Bende biraz lag var ama. Güzel, yeşil mor ayarla. Bak bu bize çözme atacak. Çözme bitince hemen bize kritik verirsin, tamam mı? Onlara dikkat et. Ok çıkar şimdi, oklara bak.
Tamam. Bakıyorum. Ananı. Zehirde deyince ne diyor?
Sen hıza bas, aman hıza bak.
Ok çıktı. Metin de var.
Git üstüne, git üstüne. Metin de mi var? Tamam, okun üstüne git sen. Metin yanlış zamanda geldi. Git okların üstüne. Kuzen bas, yeşile bas.
Okların hepsinin üstüne gitti.
Tamam.
Kritik salsana kritik.
Kritik at. Kritik gel. Gel kritik at. Tamam bitti.
Ben geleceğim ama.
Eldiven var mı o şamanda? Eldiven varsa tak eldiveni.
Ne bilmiyorum.
Normal sığsız eldiveni. Var mı?
Yok galiba.
O zaman vur şamanla vur hadi senin şansına. Bu da böyle hayırlı olsun.
Ne yapıyoruz?
Vur şuna vur. Bakalım ne çıktı. Hidra'nın sandığı 1. Topluyorum.
Abone sandık var mı?
Hidra'nın sandığı 2.
Abone sandık.
Bekle bir dakika. Bilmiyorum. 2 tane sandık var gördüğüm kadarıyla. Beyaz inci var.
Bir tane internet sandığı var.
Tamam çıkıyorum ben.
Tamam çık sen çık. Aynen. Güzel. Hidra'nın sandığı 2 tane aldı. Hemen çıkalım. Hadi gel gel. Şamanla gel.
Kesebildiniz mi?
Kestik. Gel.
Peki bu şey değil mi? Bu porno.
Bu ben sana gel gel hadi çıkıyoruz, gel beni takip et.
Al, bir tane al.
Al mor iksiri. Bir tane attım.
Tam şamanla gel.
Topla gel ya.
Başka bir şey toplama oradan, çöp diğerleri. Lan gel.
Niye?
Zaman kaybı, hadi gel.
Artık
Lan gelsene.
niye?
Hadi al şunu, gidiyoruz, gel buradan çıkıyoruz.
Nereye çıkıyorsun?
Ya sen gel, Allah Allah. Tıkla portala. Git.
You are two. Nereye
Yürü yürü, hızlı hızlı yürü gel. Bak dönüşümdeyiz.
gidiyorsun?
Hasar bastın değil mi kuzen sen?
Evet.
Tamam dönüşümdeyiz, hemen hemen girelim bir tane daha.
Tekrar mı giriyor?
Tabii tekrar gidiyor.
Burada bomba süresi yok.
Bu sandıklar açınca ne oluyor?
Açma dur.
Açma.
Demir var, onu açayım mı?
Açabilirsin.
Onu aç.
Yaşam çıktı.
Bana yeşil atman lazım.
Tamam. Şu heykel var ya, heykele tıkla dışarı çıkıyorsun.
Oha, kutsal demirci ne lan?
Geri döndü. Onlar yeni gelen şeyler.
Ne yapayım?
Eklentiler.
Geri dönmeliyim.
Ha geri döndü. Tıkla geri dön. Hemen oradan bir daha aynı yere ışınlan. Gel. Sen kaç kavruyorsun Hidra'ya?
29-30.
Oğlum bu şehre geldi.
Sen şehirden yine aynı yere gidiyoruz. Gel.
29-30 sen kaç atıyordun?
21 22. Daha orak falan yok ama.
Aa, 40 falan. 40 falan oluyor.
50 oluyor ama matematik hocam.
Yalnız 5 buzun da etkisi var yani.
Tabii canım.
Karakter mi atayım, ne yapayım?
Gir lan gir. Ne karakteri?
Sen başlat.
Ablanın saat kaçta?
Yeşil at, yeşil at, sen yeşil at.
Bilmiyor musun?
İçeride açacağım. Başlat sen.
Zaten ne yazık ki çok geç kaldım. Gemi zaten sensiz kalktı.
Tamam CH2 C8'e geç. Geç 8'e geç. 5 dakika falan var bunun soğuma süresi. İçeride açacağım.
Videoyu kapattın mı?
Yo. Sen söyle söyleyeceğini, ben şey yapacağım. Keserim oraları.
Adaylı olsun.
Girişleri yarın çarşamba düzeltirler umarım. Takip ediyorum forum.
Sen ablanı almaya gideceğim mi?
Gideyim ben ya.
Tamam sen git. Hepinize selam dostlar. Ay ışığı açımı videosu yani küçük böyle. Çok uzun değil, hemen hani bayağı bir hızlandırılmış şekilde sonucu gösterecek şekilde biraz da bir şeyler eklerim yani üstüne video olarak. Geç gelebilir. Ondan dolayı kusura bakmayın çünkü hani video yok. İşte çalışıyorum genellikle. Hani iş saatlerimi, oyun saatlerimi ve ailemle geçirdiğim vakit ayarlamaya çalışıyorum. Hani ilk bir iki hafta böyle olur zaten, sonrasında düzelecektir. Bol bol video gelmeye devam edecek. Şimdi biz 3 tane olması lazım. Aynen 3 tane ay ışığı eventinden toplamda şöyle zaten 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 5057 adet açtık, kastık ve 200 tanesinde yüzer yüzer bedensel ninja'da açmıştık.
İlk eventte çünkü mele yaptığımız için gerekli bize. Ondan dolayı hani farm yaptığımız için falan filan. Yani 5257 adet ay ışığı kasmışız. Tabi bunun içinde pürüzlükler falan çıktı. Pek kasmaya hani kasmadık. Yeteri kadar kastık diye. Aslında biraz yanlış yaptık ama çok bir zararı yok. 5200 adet tek oda. Hiçbir şekilde iki oda almadık. Normalde iki oda almayı biz de bilirdik. Neyse. Şimdi bunun bir sonucuna bakalım. İki çarda açılacaktır ayrı ayrı. Toplamı zaten fark etmiyor. Hep aynı çarlarda oluyor. Oğlum bu çar ya bak arkadaş onar diyorum hala düzelmedi. Neyse. Hani aynı olacaktır. Fark eden hiçbir şey yok. Ondan dolayı şöyle envanterimize hatta alalım ben. Kaç var? İşte 5000 adet var. 2500 adetini kendime alayım bedensele. Sağ klikte biraz sıkıntı. 2400, 2200, 2400. Şöyle kendime 100 tane daha ayırıyorum. 57 fazlasını nice açsın. 2500 adet, 2500 adet böyle ayırıyoruz. Toplamda 2500, 2600, 2600 oluyor yani. 5257 adet kasmış oluyoruz. Bakalım bunun sonucu ne olacaktır? Ninja'dakini tabii ki de gösteremeyeceğim çünkü aynı anda açacağız. Çok uzun sürüyor. Zaten aşağı yukarı bu yarım saat sürecektir. Ondan dolayı pek de uzun tutmak istemiyorum bir ay ışığı eventini. Daha doğrusu ay ışığı açımını. <clears throat> Bakalım şunları aktarayım. Ondan sonra açmaya başladığım zaman hemen oradan devam edelim.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Evet canlar, hani gerçekten çok bunaldım aşırı derecede. Hani zar zor bitti zaten. Ben 2000 tane açtım. Ninja'da VS'de attığımız için ona daha çok yaşam kritikleyici işe yaradığı için, daha çok harcadığı için daha doğrusu o çar. Ondan dolayı ona fazla açmak gereği duyduk. Benden çıkan 2000 tane ay ışığından çıkan gördüğünüz üzere İşte 560 tane delici, 417 tane kritik, 1000 tane ejderha madalyası. Sonra toplam yaşam kutsaması ne yapıyor abi burada? 4, 8, şöyle 12 yapsak 13. 1300 tane yaşam kutsaması çıkmış. Yani yaşam. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. 105 tane ejderha parşömeni, 106 tane kutsama kağıdı, 110 tane zen, 111 tane de büyülü bakır ve 82 tane kutsama küresiyle bize saplamış durumda. Çok hüsran bir şey gerçekten, hani bu rezillik yani. Eski ay ışığı durumuna göre olsaydı şurayı komple kritik delici düşünün ya, şu birinci envanteri. İnanın yani gerçekten o kadar çıkıyordu ve hani bir yıl yetiyordu içeri. Ne yaparsa yapsın bitiremiyordun yani. Neyse, benden 2000 taneden bu kadar. Bakalım zaten stabil çıkıyor. 100 tane de şanslıysan 30-40 tane kritik delici bir anda çıkar. Şanslıysan zaten 10 tane çıkıyor. Ben 100 tane de 10 tane, hatta 8 tane kritik çıkardığımı biliyorum yani. Videoyu almıyorum genellikle de ondan dolayı. Bakalım bir kuzen bitirsin, onu da göstereyim. Ondan sonra bu videonun sonunda belki video eklerim, belki eklemeden direkt.